anladık iyisin ama neye yarıyor iyiliğin seni kimse satın alamaz eve düşen yıldırım da satın alınmaz anladık dediğin dedik ama dediğin ne doğrusun söylersin düşündüğünü ama düşündüğün ne yüreklisin kime karşı akıllısın yararı kime gözetmezsin kendi çıkarını peki gözettiğin kiminki Dostluğuna diyecek yok ya. Dostların kimler? Şimdi bizi iyi dinle. Düşmanımızsın sen bizim. Dikeceğiz seni bir duvarın dibine. Ama madem bir sürü iyi yönün var. Dikeceğiz seni iyi bir duvarın dibine. İyi tüfeklerden çıkan iyi kurşunlarla vuracağız seni. Sonra da gömeceğiz. İyi bir kürekle, iyi bir toprağa. Bertolt Brecht Seslendiren Sait Zeybek